KOSGEB, işini geliştirmek isteyenlere yönelik girişimci destek programının ikinci çağrısını hayata geçirdi. Destek programı ile ilgili KOSGEB Isparta İl Müdürü Yurdun Yıldırım önemli açıklamalarda bulundu. Başvuruların 2 Haziran'da başladığını ve son başvuru tarihinin 30 Haziran'da sona ereceğini söyleyen İl Müdürü Yıldırım programın amacını anlattı.
KOSGEB'in girişimci destek programı kapsamında 2025 yılı ikinci dönem başvuruları 2 Haziran itibariyle başlamış bulunmaktadır. KOSGEB girişimcilerini seçiyor mottosuyla 2024 yılında güncellenen girişimci destek programı iş geliştirme desteğinde 2025 yılı birinci dönem başvuru süreçleri tamamlandı. Destek almaya hak kazanan girişimcilerin destek süreçleri şu anda başlamış durumda. 2025 yılının ikinci dönem başvuruları ise şu anda alınmaya başlandı. 30 Haziran'da son bulacak.
1,5 milyon liraya kadar destek verileceğini söyleyen İl Müdürü Yıldırım, destek programına başvuru şartlarını da açıkladı.
İş geliştirme desteğin kapsamında biz girişimcilerin başvurularına eğer desteklenme kararı alınırsa 1,5 milyon lira üst limitli ve %80 destek oranıyla geri ödemeli destekler sunuyoruz. Bu destek miktarına girişimcinin genç girişimci, kadın girişimci, engelli, gazi, şehit yakını olması durumunda destek miktarına 150 bin lira ilave ediliyor.
İl Müdürü Yıldırım, desteklenecek gider gruplarını ve sektörleri de şu şekilde sıraladı.
Destek kapsamında işletmenin personel giderleri, makine teçhizat ve kalıp giderleri, yazılım giderleri ve hizmet alım giderlerine, bunlar içerisinde eğitim, danışmanlık, gönderlik, belgelendirme, test analiz, pazarlama, tasarım ve sanayi mülkiyet hakları giderleri giriyor. Bunlara destek sağlanıyor. Desteklenecek işletmeleri nasıl belirliyoruz? Uygun bulunan başvurular sektörlerine göre ülke genelinde oluşturulan kurullara sistem tarafından atanıyor. Başvurular kurullarda görev alan KOSGEB personeli, öğretim elemanları ve bağımsız sektör temsilcileri tarafından değerlendiriliyor. Kurul değerlendirmesinden sonra oluşan puanlama sonucu yapılan sıralamada ülke genelinde ilk 1000'e ve kendi ilinde de ilk 10'a giren işletmeler, başvurular jüri değerlendirmesine sevk ediliyor. Jürilerde de kamu, özel sektör, üniversite ve sivil toplum kuruluşları temsilcilerinden oluşan bir heyet tarafından başvurular değerlendiriliyor. Kurul ve jüri değerlendirmeleri sonucunda oluşan puanlamaların ortalaması alınarak yapılan sıralamada ülke genelinde ilk 500 ve kendi ilinde de ilk 3'e giren başvurular destekleniyor. Geri ödemeli destek olduğu için bu destek herhangi bir faiz veya komisyon uygulanmıyor. İşletmelerin geri ödemeleri 36 aylık program sonunda 6 ay ilave bir süre sonunda 3'er aylık dönemler halinde 4 eşit taksitte geri ödeme süreci tamamlanmış bulunuyor.
Programa başvurularsa koskeb.gov.tr üzerinden yapılacak.
30 Haziran tarihinde sona erecek olan başvuru süreci için işletmelerimiz, son 3 yıl içerisinde işletmesini kuran girişimcilerimiz koskeb.gov.tr adresinden e-hizmetler linkini tıklayarak başvurularını gerçekleştirebilirler. Fakat şunu da unutmamak gerekiyor. Bu desteğe başvuru yapmak için KOSGEB web sayfasındaki girişimcilik eğitimlerini tamamlamış olmak gerekiyor. Destek sürecimiz biraz önce de ifade ettiğimiz gibi 30 Haziran'da tamamlanacak. Biz girişimcilerimizin başvurularını bekliyoruz.